Soğuk bir Şubat akşamı, karlar yağıyor pencereme. İsmin yazılı, buhar tutmuş pencerede. Rüzgar bir başka esiyor bu gece. Kar taneleri bir başka süzülerek dökülüyor yerlere. Sevmek mi, sevilmek mi? Ey beyazı giymiş gece, hangisi? Bu akşam hüzünlü bir gurbet gibi sessizliğimi haykırmak istiyorum. Sen yoksun işte. Bir bir sönüyor ışıklar. Adın silinirken penceremden yavaş yavaş ıslanıyor yanaklarım, ürkek kalbim titriyor ve bitiyor bir ayaz gece. Ömür bir sayfa daha kapatıyor bu gece.